ABD'de TikTok'u yasaklayan federal yasanın yürürlüğe girmesine saatler kala Çin merkezli sosyal medya platformu erişime kapandı. Amerikalı kullanıcılar platforma girmeye çalıştığında "Üzgünüz, TikTok şu anda kullanılamıyor" uyarısıyla karşılaşıyor. Yüksek Mahkeme, TikTok'un belirli bir tarihe kadar ABD merkezli bir şirkete satılmaması halinde yasaklanmasını öngören yasayı onaylamıştı. Gece yarısından önce ABD'de 170 milyon kişinin kullandığı TikTok erişime kapandı. Platform, Yüksek Mahkemenin kararı doğrultusunda ABD'de faaliyetlerini durdurduğunu açıkladı ve şu an erişim sağlanamıyor. ABD'nin seçilmiş başkanı Donald Trump, TikTok'a ilgili yasal düzenlemeye uyum sağlaması için ek süre tanınabileceğini belirtti. Türkiye'de ise TikTok'a yönelik bir yasağın olası olup olmadığı, hükümetin dijital platformlar üzerindeki kontrol politikalarına ve ulusal güvenlik veya etik kaygılara bağlı görülüyor.